Küçük görme durumu söz konusu oluyor bazı yarışmacılarda. Ya yapamazlar zaten, edemezler zaten, çekinirler, korkarlar, yeriz biz onları, her türlü götürürüz tarzında böyle bir duygu oluşuyor bazı yarışmacılarda. Oralardan vuruluyorlar zaten. Şimdi insanın en çok vurulduğu yerlerden biri de kibir. Hepimizin bu arada yani bu. Bunu da belirtmek isterim. E şimdi bu noktada iki tane kadın orada Sema'yı yazınca bir anda bu yarışmacıların ayarları bozuldu. Çünkü Sema'yı bir şekilde tutmak istiyorlar. Bunu da dile getiriyorlar, getirebilirler. Arkadaşlarıdır, yapabilirler.
Evet.
Ama şimdi bir aydır da yapılan bir ahlak bekçiliği var ortada. E biz etiyiz, sizin gibi değiliz, biz hiçbir şey yapmıyoruz falan filan derken her şey yine çok Sema'yı koruma terazide çok daha baskın geldiği için e, on bir düellodur ilk seferdir düelloya böyle düşünülmeden hani patır kütür gitsin diye sokulan Meryem için bugün yarışmacılar o bir dinlensin, o bir hazırlansın, o bir önümüzdeki günlere bir rahat çıksın.
<laughs>
Aa, Meryem'in dostu, dostları varmış meğer ama Meryem'in zor günlerini bekliyormuş hakikaten.